6 Adımda Daha Verimli Sanal Toplantılar eğitimine hoş geldiniz. Kabul etmek gerekir ki günümüz dünyasında toplantıların büyük çoğunluğu sanal hale geldi. Sanal toplantılar oldukça pratiktir ama aynı zamanda bu toplantılarda insanların dikkatinin dağılma olasılığı daha fazladır. Dikkat dağıldığında toplantılarda odak kaybedilir ve daha fazla tekrar yapmak gerekir. Peki sanal toplantınızın yolunda gitmesini sağlamak, toplantının zamanlamasına uymak ve verimi arttırmak için sizce neler yapılabilir? Toplantı katılımcılarınız ister sizinle aynı binada, ister dünyanın farklı yerlerine dağılmış olsun, herkesi aynı noktada buluşturmak önemlidir. Klasik resmi gündemler eskisi kadar tercih edilmiyor olsa da siz bundan şaşmayın. Takvim davetinize toplantının konusunu ekleyin ve belirlenen saatten 24 ya da 48 saat önce gündemi e-posta ile gönderin. Bu tüm taraflara toplantı hedefleriyle ilgili beklentilerini ayarlama şansı verecektir. Toplantınızın belirli bir gündemi olsa da olmasa da hedeflerinizin ne olduğunu bildiğinizden emin olun. Toplantı öncesinde ilgili tüm notları veya bilgileri toplayın ve sorularınızı hazırlayın. Sorularınızı, hedefleri ve düşüncelerinizi eklediğiniz bir doküman hazırlayın. Hazır bir listeniz veya notlarınız olduğunda bunları son anda düşünmeye çalışmaz ve devam eden tartışmaya katılabilirsiniz. Böylece gündemi kaçırmayacağınızdan emin olursunuz. İster ilk, ister milyonuncu sanal toplantınız olsun, teknolojinin nasıl kullanıldığını bildiğinizden emin olun. Arama işlemini ve ses sisteminin çalıştığını kontrol edin. Kablolu ve kablosuz ağ bağlantılarını kontrol edin. Toplantı odanıza erkenden gidin. Böylece son anda teknik sorunlarla uğraşmak yerine toplantı içeriğine odaklanabilirsiniz. Diğer kişiler katılana kadar mikrofonu sessize alabilirsiniz. Katılımcıların dikkatini yönlendirebilmek ve herkesi aynı noktada buluşturabilmek için ekran paylaşımınızı ayarlayın. Yalnız unutmayın, ekranınızı paylaşıyorsanız rahatsız edici duyuruları önlemek için tüm e-posta, telefon veya mesajlaşma programlarını ve bildirimleri kapattığınızdan emin olun. Sanal toplantıların güçlüklerinden biri de kimin konuşmak üzere olduğunu bilmemenin zorluğudur. Bundan kaçınmak için soruları özel olarak diğer toplantı katılımcılarına yönlendirilecek şekilde ayarlayın. İnsanlar birlikte çalışıyorsa veya ilerlemek için sürecin diğer adımlarına bağımlıysa özel olarak bir şey eklemek isteyip istemediklerini veya başka soruları olup olmadığını sormaktan çekinmeyin. Verimli bir toplantı için herkesin düşüncelerini duyurmasına olanak tanımanız yerinde olacaktır.
Sanal toplantılar bir süre sonra durgunlaşmaya başlayabilir. İnsanların nasıl karşılık verdiğini ve konuyu izleyip izlemediğini anlamak için vücut diline de bakamazsınız. Bu yüzden katılımcıların odağını kaybetmemesi için enerjik olun. Yüksek enerji göstermeniz izleyicilerinizi katılmaya teşvik eder ve konuya konsantre olmalarını sağlar. Özellikle de doğrudan soru sorma alışkanlığınız varsa konuyu kaçırmak istemezler. Toplantıya herkes tam katılım gösterdiğinde önemli noktalar üzerinde hızla durulur ve daha kısa sürede daha fazla konuyu ele alabilirsiniz. Toplantının biçimi ne olursa olsun sanal ortamın dağınıklığı içinde kaybolmanız gerekmez. Hazırlıklı olur, enerjinizi yüksek tutar ve iş arkadaşlarınızın katılımını sağlarsanız toplantılarınız net, hedeflerinize yönelik ve verimli olacaktır.